Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bardağı su içtim. Bulaşıkları, kahvaltı bulaşıkları yerleştireyim. Spor yapacağım şimdi. İkinci üniversite başvurusu yapmaya çalışıyorum. Diploma notu istiyor. Diploma notuna ulaşmaya çalışıyorum. Üniversiteye. Ee, şimdi öğle arasında diye açmadılar. Kızım aradı. Arkadaşlar, bunu yapmaya çalışıyorum işte. İkinci üniversite. Yani sınava girmeden de <laughs> yerleşebiliyorum. Anlayacağınız arkadaşlar. İkinci üniversite uzaktan tamamlayacağım. Üniversiteler var. Ya. Ya. Bugün yemekte taze fasulye ve erişte var arkadaşlar. Erişte. Taze fasulye, erişte. Bugün işim kolay. Nasıl kolay? Sabahtan makineyi boşalttım. Hemen cırt cırt <laughs> yerleştiriyorum gerçekten. Makine boş olunca böyle işler kolay oluyor. Tek yapmanız gereken bulaşık makinesini boş tutmak. Ee, yani yıkandıktan sonra bulaşıklar hemen makineyi boşaltırsa işim çok kolay oluyor. Şimdi benim yaptığım gibi bak, sabahtan boşalttım ve kolayca yerleştiriyorum arkadaşlar. Kolayca yerleştiriyorum. Ben becerikliyim değil mi arkadaşlar? Yani ben becerikli miyim değil. Becerikliyim. Ya işte böyle, işte böyle, işte böyle. Saat oldu bir buçuğa yakın.
Pilates yapacağım arkadaşlar. kırk dakikalık pilates. Şimdi. Şimdi arkadaşlar bam bam bam. Bam bili bam. Bam bili bam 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 bam. Bam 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 bam. Yumurta ekmek kaldı ya baksana. Yemediler fazla. Bam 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 bam. Bam bam bam. Bam bam bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Aa, çok kolay oldu bu şimdi. Ben e, süpürgeyi çalıştırayım. Ee, ne yapayım başka? Aman ben dört dakikada makineyi yerleştirdim. Şipşak şipşak. Şipşak şipşak. Ay. Ay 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 ay. Şunları da koyalım da. Bunları da koyalım da bir kere yıkansın. Şöyle. Var mı başka yok. Bir dakika.
İşte biraz sonra öğrenci işlerini arayacağım. Ee, daha önce ben aramıştım şeyde, üniversite başvurusunda, sınavda. İşte bizim üniversite, biz bitirdikten sonra kapandı, dört yıllık fakülte oldu. Tam ben bitirdim, aynı denk olduk yani. dört yıllıklarla iki yıllıklar denk oldu arkadaşlar. iki yılda dört yıllık eğitim almış olduk biz falan. İşte üniversite kapandığı için o bilgilere ulaşılamadılar bilmem ne, ama zaten kız meslek lisesi diploması gerekiyormuş ya. Kız mesleği aradım, o da işte şöyle böyle falan filan dedim, kız meslekten alınması gerekiyormuş. Bilgilerin işlenmesi gerekiyormuş. Neyse onlar işlediler. Şimdi aynısını şeye söyleyeceğim. Ee, üniversiteye. Onlar da öyle yapacaklar. Neyse arkadaşlar, bulaşıkları yerleştirdim. Görüşürüz. Sizi seviyoruz. Şimdi hemen ne yapıyoruz? Şeye geçiyoruz. Spora. Pilates yapacağım.